Siyasetik devam ediyor. Bu akşam konuğumuz Kemalpaşa Belediye Başkanımız Sayın Rıdvan Karakayalı bizlerle birlikte. Başkanım şimdi yüz yirmi gün kaldı dedik. Hem geçmişi konuştuk, neler yapamadık, neler yapabildik, neler var kafamızda ileriye dönük, bunları konuştuk. Birazcık siyasete de girelim. Oradan yine arada siz projeleri de sıkıştırırsınız anlatırken.
Zaten ismi siyasetik.
<laughs> Siyasetik.
<laughs>
Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir ilçeleri arasında partinizden e, baktığımızda size e, yani Kemalpaşa'da en az aday adayı rakip çıkan ilçe.
Öyle mi?
Yani e, o kadar çok aday adayı e, o kadar çok aday adayı, yani sırf Cumhuriyet Halk Partisi değil bütün partilerde o kadar çok aday adayı enflasyonu var ki e, aday adaylarıyla e, diğer aday adayı arkadaşlarınızla iletişiminiz nasıl?
Dört kişiyiz. Var.
E, kendinizi Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu tarafından yeniden aday gösterilme e, şansı açısından o çizgide ne kadar şanslı görüyorsunuz?
Şimdi e, az önce bunun cevabını verdim zaten ben. Dört buçuk yıldan beri belediye başkanıyım ben dedim. Şunları, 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 şunları yaptım. Şunu, e, partimi çok iyi bir şekilde temsil ettim. İlk dönemim, ilk dönemimde dedim. Ve bu yüzden öne çıkmam gerektiğini söyledim. İlk dönemim çünkü işte bu kadar proje yaptık. Bu kadar halka indik. Bu kadar e, işte e, ya bir şey söyleyebilir miyim? Ben sekiz yüz tane yalnızca bebek ziyaretine gittim. Eşimle beraber sekiz yüz tane yalnızca bebek ziyaretine gittim. Yeni doğmuş bebeklere e, Allah analı babalı büyütsün, uğurlu olsun, hoş geldi bebek ziyaretlerine. Diğerlerini hasta ziyareti, e, e, düğündür, cenazedir, işte diğer şeyler hariç.
Hı hı.
Ben iki bin beş yüz kişiye şimdiye kadar iki tane ambulansımla İzmir hastanelere götürüp getirmişim. Hani götürüyorsun, bırakmıyorsun. Tedavi ettiriyorsun, geri getiriyorsun. Birçok e, kanser hastasını, e, efendime söyleyeyim, kemoterapi alacak insanlara hastaneye taşımışım.
Kemoterapi
Birçok kişiyi cenazesine gitmişim. Bir, yüzde hiç cenaze kaçırmam doğru dürüst. Hiç özel şeyim olmadıktan sonra. E, müsaade edin de daha ilk dönemim, daha ikinci dönemde bir bakalım daha güzel şeyler üretelim. Ha, ondan sonra diyelim ki arkadaşlar tamam ben oturmuşken e, bundan istiyorum ben.
tam oturmuşken bazı şeyler. Hı hı.
E, ben dört buçuk yıldan beri, beş yıldan beri çok büyük özveriyle çalışmışım. Halka inmişsin, halkla berabersin. Buyurup anket yapsınlar, yarın çıksınlar. Rıdvan Karakayalı'nı belediye başkanı kimi görmek istiyorsun? Hangi partiden olursa olsun. Hep birinci çıkıyorum anketlerde. Geçen evet anketi hep yani, yani bu, bu, bu çalı...
Parçaladık anketleri dediniz zaten.
Niye biliyor musunuz? Asla insan ayrımı yapmadım. Sen A'lısın, sen B'lisin, sen C'lisin. Sen şu kökendesin, sen bu kökendesin, sen bu kökendesin. Asla yapmadım. Herkesi birinci sınıf vatandaşı olarak gördük Kemalpaşa'da.
Birçok şey işte efendim yok sokak şu A K P yok öyle. Öyle şey olmaz. O da benim vatandaşım, o da benim vatandaşım. Bu sefer oy vermiyorsa öbür sefer verecek.
Zaten e, parti rozeti çıkıyor belediye başkanı seçildikten sonra.
Sayın Genel Başkanımız ne dedi? Ramazanlarda sizden olmayan, sizin part, bizim partiden olmayanlara gideceksiniz. Onlara gittim. Ben dört Ramazan'dan beri, dört Ramazan, dört yıldan beri otuz gün iftarda bir yere gittim. E, teravihden sonra çay içmeye gittim. Hediye şeyimizi aldık, erzamızı ve e, şunu diyeyim ben size, e, bir dönemde otuz üç bin kap yemek dağıtmışım ben. Evlere de götürdük Ramazan'da. Yoksulların evlerini de götürdük, çadır da kurduk, iftar çadırı da kurduk. Yani insan ayrımı yapmadan, partimi büyüterek, partim, partim benim büyümesi lazım. Artık biz yüz yirmi altı yirmi sekizlerden kurtulmamız lazım. Bu parti iktidara gelmesi lazım. Kendimizi iyi anlatmamız lazım. Ben kendimizi iyi anlattığımı inanıyorum. Çok iyi anlattım.
Kemal Paşalılar Cumhuriyet Halk Partisi'ni anladı.
Kemal Paşalı anladı. Şu anda anladı. Varsa işte önümüzdeki seçimlerde yüzde elliden aşağı oy alırsam desinler.
Peki onu zaten soracağım yani iddianız nedir diye o finale saklamıştım. Siz yüzde elli dediniz ama belki finale kadar çıkabilirdi.
Evet yani. O yani. Aa, bak hep beraber göreceğiz.
<laughs> Peki başkanım.
Bu halk, bu halkı, bu halkı iyi irdeledim ben. Ben, ben onlardanım. Ben ben ta tabandan geliyorum. Saksıda yetişmedim. Apartman çocuğu hiç değilim. O, orada doğma büyüme. Çiftçilik yaptım, işçilik yaptım, sporculuk yaptım, öğretmenlik yaptım. Okul müdürlüğü yaptım, ilçe milli eğitim müdürlüğü yaptım, hakemlik yaptım. Esnaflık yaptım. Efendim pazarcılık yaptım. Her şeyi yaptım ben. Ta dipten geliyorum ben. Biz öyle
Peki e, başkanım şimdi her seçimde Kemalpaşa'da e, siyasi eğilimler bir hayli böyle farklı çıkabiliyor baktığımızda.
çiftçilik yaptık, evet.
E, sizin adaylığınız söz konusu olduğunda ilçenizde Adalet ve Kalkınma Partisi ya da Milliyetçi Hareket Partisi e, açısından da baktığımızda parlamentoda temsil olan diğerlerinin de adaylarını yakından takip ediyor musunuz ve e, şansları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi
Onlar neler e, şey yapıyorlar, hani vaat ediyorlar?
şimdi şöyle zaten e, o hep birçok mesela Adalet ve Kalkınma Partisi arkadaşlarımızın on bir tane on iki tane aday var. Hepsi diyorlar ki bir gün bir adaylığı kesinleştiriyor, ilan ediyor. Öbür gün öbürkü ilan ediyor. Öbürkü öbür gün ilan ediyor. Yani beni ilgilendirmiyor aslında. Beni hiç ilgilendirmez. Ben iki bin dokuzda nasıl başladıysam aynı hızla, aynı güzellikte e, devam ediyorum. Hiç beni A'nın partisi, B partisi, C partisi ilgilendirmiyor. Ben yaptıklarımla ve asla da asla ona şu şudur, bu budur da demiyorum. Demem zaten. Benim huyum odur. Değil. iki bin dokuzda gelirken ben asla ve asla kalkıp da şu, şu parti böyle yaptı demedim. Ben kendi projelerimi anlattım. Ben buyum dedim. Ben bundan sonra bu şekilde gideceğim dedim. Kendimi o şekilde inandırdım. Ve bundan sonra da aynı şekilde gidiyorum. Yok şu kötüymüş, yok yok şu yok o beni ilgilendirmiyor. Beni benim partimi ilgilendiriyor. Benim e, Kemal Paşa'm ilgilendiriyor. Benim projelerim beni ilgilendiriyor. Ben projelerimi anlatayım. Arkadaşlar ben bu zamana kadar bunu yaptım. Size bu şekilde verdim. Ama bundan sonra Bundan sonra e, yaptıklarım yapacaklarım teminatıdır. Bundan sonra aynı şekilde devam, aynı hızla devam ediyoruz.
Onu zaten soracağım ben de. Evet. Şimdi adaylığınızın e, ilan edilişinden itibaren hayırlısıyla e, nasıl bir çalışma içine gireceksiniz?
Evet.
Enerjik görüyoruz size baktığımızda. E, sporcu bir geçmişiniz de var bir taraftan.
Doğrudur. Doğrudur.
E, her şeyimle hazırım diyorsunuz.
Şimdi e,
E, nasıl bir e, strateji uygulayacaksınız?
şimdi zaten e, demin söyledim ya, zaten ben hazırlanıyorum.
Adaylık onaylandığı andan itibaren.
Ben her şeyimi hazırım şimdi şu anda. Her şeyle işte e, ruhen ve fiziken de hazırım. Parti olarak da hazırız. Teşkilat olarak da hazırız. Yani e, şu anda ben işte demin söylediğim gibi iki bin dokuzda nasıl başladıysa, nasıl gidiyorsam aynı hızda, aynı doğrultuda gidiyorum. Hani seçim olacakmış, işte seçim özel şunu yapacakmış. Tabii e, seçim için işte iki ay önceden neler oluyor? İşte araçlar tutuluyor, ses yayın cihazı oluyor. İşte efendime söyleyeyim e, seçim büroları kuruluyor. İşte afişler asılıyor. E bunlar yapılacak zaten, doğaldır bunlar. E bundan başka ben zaten dört buçuk yıldan beri halkın içindeyim. Halkla beraberim.
Kendimi anlattım diyorsun.
Ha, demin az önce anlattım. Hepsinin içindeyim. Her gün benim ilçe, ilçe teşkilatımla hep beraber şeye gidiyoruz, köylere gidiyoruz. Her mahalledeyiz. Ben dolaşıyorum mahalleleri. Ee, daha dün işte Sütçüler dedik, dün Halilbeyli'deydik. İşte daha önce bugün e, Damlacık'taydım. Cenaze vardı, muhtarımızın e, eş, annesi vefat etti. İşte buradan başsağlığı diliyorum kendisine de.
Allah rahmet eylesin.
Yani gidiyoruz, her köylere gidiyoruz. Yarın bir, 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 belirli bir program yapacağız. Diğer köylere gideceğiz. Şimdi bugün nereye gidelim, şuraya gidelim. Topluyoruz insanın bir ihtiyacı var, ne var, ne yok soruyoruz. E bundan güzel çalışma olur mu? Zaten dört buçuk yıldan beri ben bunu yapıyorum.
Hı hı. Yerinden yönetiyorsunuz yani bir anlamda baktığınızda.
Her türlü yer, aynen, ben hiç durmam. Ben şimdi ben şimdi işte efendime söyleyeyim Sarıçalı'da ne sorun var?
Sorunları yerinde saptayıp.
Efendime söyleyeyim Çambel'de ne sorun var? Bayur'unda ne sorun var? Armutlu'da ne sorun var? Ulucak'ta ne sorun var? Hepsini biliyorum. Ulucak'ta yol sorunu var biliyorum. Yayla yolu. Onu yapmaya çalıştık ama dedik ki yetişemedik. Önümüzdeki yıl burayı yapacağız. İşte efendime söyleyeyim Sarıçalı köyünde efendime kanalizasyon sorunu var. Biliyorum. Cemevi sorunu var. Biliyorum. Ama gücümüz yettiği kadar yapıyoruz bunu. İşte efendim Aşağı Kızıl'da ne sorun var? Yavaş yavaş çözüyoruz. Kamberler'de ne sorun var? Bayramlı'da ne sorun var? Hepsini biliyorum. Bugün işte diğer başka muhtarlarla da görüştük. Onları da halledeceğiz. İşte bugün mesela bir köye gittik. Mezarın kapısı kırılmış. Yarın telefon ettim çocuklara. Dedim yarın bu işi yapın. Yani yerinde görüyorum. Ben de ilçe milli eğitim müdürüyken öyleydim. Hani gitmediğin yer senin değildir. Bir laf vardır. Hı hı. Gitmediğin yer senin değildir. Ben ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü yaparken kırk kırk beş tane okulumda ne var ne yok, deposunda ne var, efendim odun ne kadar, kömür ne kadar, kaç tane televizyon var, onlara birkaç tane sırası var onu bilirdim.
Şu anda da hepsini biliyorum. Kim nerede ne olduğunu. Ha yetişemiyoruz. Yetişeme, yetişmeye çalışıyoruz. Çok çünkü çok alan çok genişledi. E, yetişemiyoruz. Yetiştiğimiz kadar sıraya alıyoruz. Mutlaka onlar da e, yerine gelecek.
Bir taraftan da mali imkanlar çerçevesinde sonuçta
Mali, tabii en büyük derdimiz zaten o. Mali imkan. Hakikaten mali imkanımız çok fazla. Demin söyledim ya. Ta işte iki bin dokuzdan Bağyurdu'nun, Bağyurdu'nun, Ören'in, Armutlu'nun, Kızılca'nın, Ulucak'ın, Kemalpaşa Merkez'in bir örnek vereyim size. Kemalpaşa Merkez'de şimdi belediye hizmet binası yapılmış. İller Bankası'ndan efendime söyle iki, üç trilyona yakın para alınmış, üç milyon liraya yakın para alınmış. Ben ödüyorum onu. Benim üzerime kaldı. Ulucak Belediyesi'nin bütün borçları bana kaldı. Efendime söyleyeyim. Bağyurdu Belediyesi'nin aynı şekilde, efendime söyleyeyim. Ee, Ören Belediyesi'nin aynı şekilde hepsinin, hepsinin, hepsi geldi.
birleşince
S S K, hiçbir S S K borcu o ödemiş, bu ödememiş. Hepsini ben ödüyorum. Ha, e, ödeyememişlerdi. Belki paraları yoktur ama ve şu anda e, biz yapılandırdık, biz ödüyoruz. Ha, ondan sonra işte e, yeni hizmetler sunduk. Ha, bunu yaparken de diyoruz ki arkadaş bizim alacağımız bu, vereceğimiz bu, işçi paramız bu, yatırımımız bu. Onu hesaplayarak yapıyoruz bu işleri.
hesaplayarak gidiyorsunuz.
Tabii şimdiye kadar hangi işçi benden alacağım var desin bana, hiç kimse bir diyemez. Aslanlar gibi de ödüyoruz, aslanlar gibi de ödeyeceğiz.
Peki başkanım,
Hiç kimse şey olmasın.
şimdi süremiz de daraldı.
Evet.
Ee, korkuyorum işarette gelecek diye bir taraftan. E şimdi ikinci kez e, başkanlık koltuğuna oturmanız kısmet olduğunda, e, gerçi çok şeyini konuştuk ama e, Kemalpaşa'yı nereye taşımayı planlıyorsunuz? Örneğin siz dediniz ki, e, yani şu açıdan sormak istiyorum aslında. E, nasıl bir marka düşünüyorsunuz? Nasıl bir Kemalpaşa düşünceniz var kafanızda ve bunun için e, bu dönemde e, yeniden aday olduğunuzda e, ve seçildiğinizde nereye yönlendireceksiniz? Kemalpaşa nereye doğru gidecek?
Şimdi Kemalpaşa e, yerelde kalkınma dediğimiz, işte az önce konuşmanın başında söyledim. Biz hep onu uygulayacağız. Hı hı. Çiftçimizin cebine e, tarımsal sulamada efendime söyleyeyim e, çok iyi bir e, düşüş sağlayacağız. Yani parasal konuda çok masraf ediyorlardı.
Cebinden çıkanı keseceğiz.
Cebinden çıkanı kesmeye çalışacağız. Bir, o barajlarla. Kooperatifleşme. on defa söyledim arkadaşlar. Birçok kooperatif var. Gelin birlik olalım. Tek güç olalım. Hep ben de yanınızda olayım. Hep beraber bu işi kirazımız dünyada, e, Güney Yarımküre'de, Türkiye'de diyeyim ben size. Kirazın ilk çıktığı yer Kemalpaşa'dır. Çiftçi kirazcılıkla geçirir bizim orada. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Sarli kirazı on seneden beri aynı fiyat. altı lira, sekiz lira, dört lira, beş lira. E dışarıda e, o yirmi euroya satılıyor ya. İngiltere'de, Almanya'da.
Nasıl oluyor bu?
Nasıl oluyor bu iş? Gelin hep beraber kooperatifleşelim. Efendime söyleyeyim, güzel bir e, soğuk hava deposu yanında meyve işleme fabrikası yapalım. Bütün büyük marketleri pazarlayalım bunu. Herkes şeye versin, kooperatife versin. Aracıların elinden kurtaralım diye. Bunu yapmamız gerekiyor. Buna inanıyorum ben. Bütün ağırlığımı ona vereceğim şimdi yerelde. E tabii zaten rutin diye bir söyledim. Bütün e, köyler, kasabalar e, artık bize bağlandı. Kemalpaşa'nın modern kesim neyse orada da olacak. Benim e, efendime söyleyeyim şeydeki Kamberler'deki benim köylüm çıktığı zaman parka orada oturmasını bilecek. Evinde oturmayacak, parkta oturacak. E, Çambel'deki, efendime söyleyeyim Yenmiş'teki vatandaşım e, Kemalpaşa nasıl parklarda oturuyor, o da parkına gidip oturacak. Güzel yolda yürüyecek, güzel su içecek. Düğününü orada yapacak. Bunları hep hedefliyorum. Düğününü orada yapacak. Düğün salonunda yapacak. Güzel modern düğün salonunda. O çocuklar orada halı saha top oynayacaklar. Sporunu orada yapacaklar. Sosyal yönden. Bunu hedefliyorum. Yani e, köylü köydeki insanlarımız e, deniz istemezler. Zaten ben onları denize götürüyorum. Ben e, taşıyorum onları. İşte denizdir, işte İzmir turudur, Çanakkale'dir, Anıtkabir'dir. Onları götürüyorum ben rutin olarak. Memleket turlarıdır, Erzurum turudur, Artvin turudur. Yapıyorum ben onları. Onlar rutin gidecekler yani. Onlar devam edecekler. Bütün yapılanlar neyse artarak devam edecek. Şimdi yapılanlar neyse artarak devam edecek. Her belediye de bunu yapmaz. Her belediye elli tane, elli yedi tane öğretmen çalıştırmaz. Spor öğretmeni, müzik öğretmeni, dershane öğretmeni çalıştırmaz. Onlar bana çok büyük maliyeti var ama halkın cebine çok şey giriyor. Halkın çocuğu çok şey öğreniyor. Halkın çocuğu dünya insanlarla beraber. Dünya, halkın çocuğu eğitimde Kemalpaşa'da bir üst sınıfa çıkıyor. Kötü alışkanlıklardan e, arınıyorlar hepsi. Benim hedefim bu. Hedef bu işte, güzellik. Güzellik yaratmak, gençlere eğitmek, gençlere belirli bir şekilde e, okullara hazırlamak, efendim hayata hazırlamak, kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmak, iyi bir vatandaş olmasını sağlamak, anne babasının saygılı vatandaş olmasını sağlamak. Benim her tarafım gençlik. Bayanlar ve gençler. Türkiye'de bayanlar eziliyor arkadaşlar. Kim ne derse desin. Bayanları işte çiftçi şimdi şeyi kuruyorum, üretici kadın pazarı kuruyoruz. Ürettikleri bazı şeyde pazarda satacaklar. Kadınlar da bizim baş tacımız. Onlar ezilmeyecekler. Onlar kendi ekonomilerini yaratacaklar. Ekonomiye katkı sağlayacaklar aile bütçesine. Onu istiyorum ben. Onu sağlamaya çalışıyorum. Çok fazla bir şey istemiyorum. Ha, zaten öbür türlü zaten ihtiyaca göre mesela bir teleferik hayalim var Nif Dağı'na. Onu mutlaka halledeceğiz, getireceğiz. Teleferimize çıkacağız, Nif Dağı'na çıkacağız mesela. Daha şimdi farklı bir şey söylemeyeyim.
<laughs> Adaylıktan sonra
Kaparlar. He, aday, tamam. Yani birçok projemiz var.
<laughs> seçim sürecine aslında tam girildiğinde.
Birçok arkadaşımız var. Zaten o kalsın. Yani e, demin söylediğim gibi.
Peki başkanım, şöyle noktalayalım. Şimdi süre neredeyse bitti bile, işareti geldi.
Ya daha ne çabuk bitti, daha çok çabuk geldi geçti.
<laughs> İşte böyle keyifli olunca sohbet anlamıyorsunuz gerçekten.
Evet. <laughs>
İddianız nedir başkanım Kemalpaşa'da?
Az önce yüzde elli dediniz, o, o, o açıdan soruyorum.
Yani evet, yani şimdi şu anda çok iyiyiz. E, çok iyiyiz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bir sefer Kemalpaşa'da bu seçimleri kesinlikle kazanacak. Yani eminim, yani bu olay bitmiştir. Benim halkın içinde anketler, yapılar, konuşmalar, buyurun gelsinler baksınlar. Ben halkıma güveniyorum. Çünkü halk e, dürüst bir insan olduğunu gördü. Samimi bir insan olduğunu gördü. İyi günde kötü günde yanında olduğunu gördü.
Hı hı.
Ee, yani şimdi üç yüz kusur tane nikah kıymışım ben. Şimdiye kadar. üç yüz, üç yüz yirmi üç yüz otuz tane nikah kıymışım. İyi, bugün cenazelere gitmişim. Yüzlerce cenazeye gitmişim. Yani iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta o yanında olduğunu gördü. Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nin neler yapıldığını gösterdim onlara. Bir belediyenin yapıldığını. Partimi çok iyi temsil ettim. Partim budur kardeşim. Benim partim e, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran partidir.
Adı üstünde Cumhuriyet Halk Partisi.
Atatürk'ün partisidir. Atatürk'üme laf söyletmem, Cumhuriyet Halk Partime laf söyletmem. Ondan sonra. Yani e, ama o, o partinin neferi benim. Onu ben temsil ediyorum. E, sonuna kadar temsil edeceğim. Düzgün bir şekilde halkıma yararlı olmak için. Ben bunu istiyorum. Ben buyum kardeşim. Onun için diyorum ki ikinci sefer aday olacağım. Cumhuriyet Halk Partisi'ni aldığım daha önce yüzde otuzlardaydı. Yüzde iki, iki, ikiye çıkarmayı düşünüyorum. İkiye çıkaracağız bu işi. Olmazsa olmaz zaten. Ve e, yerelde iktidar al, alırsak biz genelde de iktidar olacağız zaten. Bize diyorum ki bir dönem yerel genelde bize beş dönem bir tek başına iktidara getirsinler. Bu Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'yi nasıl yönetir? Göstereceğiz onlara. Göstereceğiz. Bakınız bir sefer iktidar. Yani halkıma diyorum bir, bir sefere mahsus yerel seçimlerde zaten alacağız. Bize verecekler sağ olun. Genel seçimlerde diyorum ki bir sefere mahsus bize iktidara getirin. Tek başımıza ama. Bir, bir sene, ha, ondan sonra eğer kötüysek vermeyin. Demokrasi kurallarını vermeyin. Ama bizi getirin. Biz camimize sahip çıkıyoruz. Ca- on beş yıl başka partiler geldiler. Saadet Partisi, A K P geldi. Bir camilerin girmediler bile ya. Elini bile sürmediler. Ben beş yıldan beri altmış yedi tane caminin pırıl pırıl yapıyorum. on günde bir, on beş günde bir, yirmi günde bir yapısına, yapısına göre pırıl pırıl. Badanası, boyası, temizliği, içi, halıların temizliği. Geçen Armutlu Camisi'ni kırk beş milyar, elli milyar para verdim, pırıl pırıl yaptım. Cemevlerimize pırıl pırıl yapıyoruz. E budur. Yani hani nerede?
Başkanım, e, gerçekten e, süre arkadaşlarım artık e, iyice işaret ediyorlar. E, geçiyoruz diye.
Dört buçuk yıl nasıl geçti diye sordum. Bak bir, yarım saat nasıl geçti, kırk beş dakika.
E, ne olacak kırk beş dakika, elli dakika nasıl geçti anlaşılmıyor ama adaylık hayırlısıyla olduğunda ayrıntılarıyla e, konuşacağız her şeyi, projeleri detaylarıyla masaya yatıracağız.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum bir kez daha.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlısı olsun diyorum.
Beni izleyen vatandaşlarımız, arkadaşlarımız, kardeşim, yani bütün Türkiye, bütün dünya, çok tanıdığım insanlar vardır mutlaka. Onlara sağlıklar diliyorum. Rıdvan Karakayalı her zaman kaya gibi karşınızda.
otuz sene önce nasıl tanıyorsanız aynı Rıdvan Karakayalı'dır. Yani asla değişmemiştir. Asla değişmem. Ülkem için, bölgem için e, yıllarca devlete hizmet ettim. E, yani çok iyi bir şekilde insanlarımıza çocuk, binlerce çocuk yetiştirdim. Şimdi şu anda Kemalpaşa'ya hizmet ediyorum. Hizmet etmeye en güzel şekilde devam edeceğim. Evet, sağlıklar diliyorum.
Ona talibim diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Evet, siyasetin bu akşam da sonuna geldik efendim. Konuğumuz Kemalpaşa Belediye Başkanımız ve yeni dönemde de aday adayı Sayın Rıdvan Karakayalı'ydı. Bir başka programda birlikte olmak dileğiyle iyi akşamlar.